Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba abi.
Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tanıtım videosu çekiyoruz.
Abi beni de tanıtsana.
Sınıftaki arkadaşımı tanıtacağım. Yorumlara kardeşimi, sınıftaki arkadaşımı da şeye koyacağım arkadaşlar. Açıklamaya. İlk önce bakalım arkadaşlar. YouTube'a girelim. Arkadaşlar çok fazla abone olduk. 85 100 olacak.
Ben de sese gireceğim babiş.
90 abone olunca arkadaşlar kardeşim buraya
Ben tabii.
Namis GT yazın. Öyle çıkıyor arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar böyle buradan kanal yazıyorsunuz bir de. Kanal
Oha, nerede lan bu?
Arda, burada Brawl Arda çıkıyor.
Nerede kutu?
Arkadaşlar ben aboneyim. İşte burada LFS araba modu yapma. Yoksa NFS 2 and işte öyle anladım. Sandalyeyi uçarak kıran çocuk. Sırada kardeşim var. Kardeşime de bu videoyu beğenenler buraya Harun Baba. Baba. Arda videoyu izliyorsan beğen kanka. Bakın arkadaşlar bu Harun Baba 4 abone 3 videosu var.
4 video.
İzliyoruz. Bakın arkadaşlar böyle videolar var. Böyle de abonelikleri var. Görüyorsunuz.
Bir kişi daha var abone oldu. Yeni görüyorum ya ben onu. Kaç gündür kanalıma girmiyor.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videoda neyi göstereyim? Hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar Clash Royale hesabı açtım. Bayağı kastım. 5 günde oynuyorum.
Arkadaşlar bu arada yarın şey geldi.
Ne gelecek?
Neydi ya onu? Mega geldi.
Aynen. Birlikte açacağız arkadaşlar.
Ya onun videosu gelir ya da gelmez.
Evet. Yarın mega kutu açma videosu geliyor arkadaşlar.
Ya gelemeye de bilir arkadaşlar bence.
%90 gelecek. Siz hazır olun. Arkadaşlar burada kutumuz var mı? Yok. Var mı? Var. Tamam. Çıkmadı.
Arkadaşlar
Video için 9 elması vereceğim. Bir de kartlarımı göstereyim. Bu golem ben sevmedim, değiştireceğim. Yeni çıktı çünkü. En sevdiğim kartım şu Pekka. Bir de ejderha.
Allah.
Koçbaşını seviyorum. Minyonlar çok güzel. Bu da bu kart duvar yıkıcılar çok güzel.
Ben de en yüksek seviye hesabım bu. Ama ben kullanmıyorum. Soyurum artık. Arkadaşlar, oynuyorsanız klanıma da gelin arkadaşlar. Benim klanım değil, böyle bağış da yapalım. Galatasaray Team adı. Arkadaşlar, ben de bir de kart isteyeyim. Böyle Pekka yükselsin, çok az seviyesi.
Abi oyunu açarım.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Yok, Brawl hesabını gösterme.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıda videomuza like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. O zaman hepinize bay bay arkadaşlar. Yarın video gelecek.